Altcoin sepetinizde hangi altcoin'leri barındırıyorsunuz bilemem ama eğer altcoin sepetinizde Aigrain gibi lider bir yapay zeka teknolojisine sahip olan bir altcoin yoksa 2024'teki hem 2024 hem de 2025'teki kendi dalında doktora yaptı diyebiliriz. Çünkü yapay zeka teknolojisi tamamen Aigrain'den soruluyor. Robotik yazılım, yapay zeka coinleri, genelde çoğu coinleri piyasaya süren Aigrain'dir. Yani nasıl fan tokenleri Chiliz coin yaparak piyasaya sürüyor ya, işte yapay zeka teknolojisine sahip olan altcoin'leri Aigrain piyasaya sürüyor. Adamlar işi gücü bırakmış Binance borsasında listeleyecek haberleri paylaşıyorlar. Bakın Singapur'da bir etkinliğe katılacaklarını gösteriyorlar. Yukarıya çıktığınız zaman çok fazla çekiliş, airdrop ödülleri ve Binance borsasında listelemeleri için Viyana kapılarını zorlar gibi Binance'ın kapılarını zorluyorlar. Topluluğu da oldukça yoğun bir baskı yaparak Binance borsasında listeleme sürecine neredeyse başlamak üzereler. Şu anda Aigrain'in ön satış fiyatı kaç para, listeleme fiyatı kaç para olacak? Hemen bakalım. Videonun açıklamalar kısmındaki Aigrain ön satış web sitesine tıkladığınız zaman böyle bir arayüzle karşılaşacaksınız. Bu Aigrain'in yapmış olduğu son derece kusursuz, son derece kaliteli, son derece dünya çapında bakın buradaki bütün diller kullanılıyor. Ve aynı zamanda tam tamına 100 bin iş yeriyle şu anda bir ortaklık kurma içerisinde. Yapay zeka teknolojisine sahip olduğu için biliyorsunuz 100 bin adet şirket yapay zeka teknolojisini kullanıyor. Peki bunları kim yapıyor? Tabii ki de Aigrain yapıyor. Biraz daha aşağı indiğiniz zaman burada Aigrain ile ilgili daha fazla detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Gelelim ne kadardan ön satışta. Aynı zamanda bakın şuradaki Get Start Free butonuna bastığınız zaman Aigrain'e istediğiniz soruları sorarak kusursuzca, yani ChatGPT'yi unutun. ChatGPT bir harf hata oranı var ama Aigrain'de sıfır harf hata oranı var. Bir soruyu sorduğunuz zaman tamamen doğru cevap veriyor size. Mesela altcoin nedir? Görmüş olduğunuz gibi altcoin alternatif coin anlamına gelen bir terimdir. Açıklamasını kusursuzca yaptı. 30 gün daha uzattılar. Neden uzattılar? Çünkü Binance borsasında anlaşmaları neredeyse yaklaştı. Aynı zamanda boğa sezonu denk getirmeye çalışıyorlar. Bilgisayardan almak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Şuradaki Connect Wallet butonuna basıyorsun. Hemen buradan bilgisayarına MetaMask cüzdanından bağlanarak ön satışa katılabiliyorsun. Yani burada MetaMask veya Trust Wallet cüzdanına bağlandıktan sonra şuradaki Wallet Connection butonu turuncu olacak. Ondan sonra diyelim bir Ethereum veya iki Ethereum'a ne kadar veriyormuş? 540 bin adet veriyormuş. Şuradaki turuncu butona bastıktan sonra kolay bir şekilde alım işlemi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada direkt buy butonuna basarak MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızın QR kodu okutma bölümünden de okutarak alabiliyorsunuz. Affiliate yani referans kazancı %7 referans kazancı nasıl elde edebilirsiniz? MetaMask cüzdanınızı nasıl bağlayabilirsiniz? Ethereum nasıl alabilirsiniz? Aigrain'i MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza nasıl bu altcoin'i eklersiniz ve mobil üzerinden yani cep telefonundan nasıl Aigrain alabilirim diye soracak olursanız YouTube kanalımızın ana sayfasında başa tutturulmuş bir tane video var. Bak bunu görüyor musunuz? Bu videoyu izlerseniz bu video 9 dakika. Bu videoda cep telefonundan nasıl alınır, jetonu yani kripto para birimini nasıl MetaMask cüzdanına eklerseniz, Aigrain nasıl alırsınız, Binance borsasından MetaMask cüzdanı nasıl Aigrain alabilip nasıl Ethereum gönderebilirsiniz? Hepsini bu videoda gösteriyorum. Videolar kısmına geldiğimiz zaman Aigrain ile ilgili diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bakın burada da var bir tane cep telefonundan nasıl alınır. Arkadaşlar Aigrain varsa altcoin sepetinizde gerçekten ama gerçekten sırtınızı arkanıza yaslayın. Ne kadar para kazanacağımızı hepimiz kendimiz göreceğiz. Geri gelelim. Bakın burada 10 centten listeleyeceğini söylüyor ama Aigrain geleceğin Bitcoin olarak adlandırdığı için topluluğu tarafından böyle bir lakap takıldığı için bakın ERC20 ağını kullanıyor. Hemen göstereyim size. Bakın en aşağı indiğiniz zaman burada gösteriyor. Bak Ethereum ERC20 ağını kullanıyor. Kontrat adresi burada. Sakın ola sakın kontrat adresine göndermeyin Ethereum. Toplamda 1 milyar arza sahip. Bakın geri gelelim. Hemen şurada web sitesinde. Bakın web sitesine geri geldiğiniz zaman şurada EI token yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Burada white paper'ları var. Olmazsa olmazı. Sevgili dostlar, white paper'larını buradan kontrol ederek daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda bakın Telegram grubunda bir haber paylaşmışlar. Bakın CertiK sertifikasını almışlar, görüyor musunuz? Bu ne demektir? CoinMarketCap'te listeleme sonrasında CoinMarketCap'te de listelenecek. CertiK sertifikasını aldığına dair bir listeleme yapacak CoinMarketCap'te de. Aigrain ile ilgili gereken tüm sosyal medya linkleri, videonun açıklamalar kısmına gereken tüm linkler mevcut. Aigrain'in ön satışını kaçırmayın arkadaşlar. Ön satıştan ben de kripto para almak istiyorum diyenler Aigrain'i değerlendirebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.